Sukut füzelerini atıyordu ya Körfez Savaşı. Onlar Ankara'yı vuruyor diye.
Evet.
Biz karartma yapıyorduk geceleri. Karartma yapıyorduk. Okulda bize şey anlatıyorlardı. Yok dit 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 diye öterse kimyasal saldırı çocuklar. Şunu yapacaksınız. Uzun öterse bilmem ne saldırı. Ben hatır sıranın altına bak.
Bu hangi sene yapıldı bu?
Kaçtı o, 91 mi? Kaç senesiydi? Kaç?
90'ların başında.
90'dı galiba. Tamam biz...
Orada sizi yemiş olmasınlar. Bize İstanbul'da hiçbir şey olmadı.
Hayır abicim biz İstanbul'a ulaşmıyordu Sukut füzeleri de ondan. Biz Ankara'da <laughs> evet evet
Öyle mi? Ankara'da mı yap? Ay ben
Ankara'da
karartma yapılıyordu tabii ki.
hiç hafızamda yok öyle bir şey.
Şunu demek istiyorum.
Ben senin gibi okumuyordum. Ben senden büyüğüm de ben evde filan hiç karartma yapmadım.
Büyük İstanbullular bilmiyor. Biz Ankaralılar onun da çilesini biz çektik. Onu da biz çektik.
Yapma ya.
Onu da Sukud'u da biz, Saddam'ı da biz çektik.
Ay canım.
Şakası bir tarafa o zaman.
Siz tatbikat mı yaptınız böyle?
Evet, evet.
Aa, hiç haberim yok.
Geceleri şey yapıştırıldı camlara siyah karton. Okulda düğüt öttürdüler, sıra altına gir bilmem ne oldu, aşağı sığınağa koş yapıldı.
yani çok yaygın belki uygulamasalar da onu çocuk çoluğa, memurlara öğretiliyor.
Yapıldı yani bunlar. Evet, öğretildi. Şimdi hiçbir şey yok.
Bizde hep sivil savunma sekreterleri vardır devlet dairelerinde, ciddi iş yapar onlar. Yani kendilerine verilen talimat gereği milleti bodruma indirirler, çıkarırlar, tırmandırırlar, taşıttırırlar. İşte herkes söylense de yapar Ankara'da, İstanbul'da onun faydası yok. Çünkü burada çoğunluk özel sektör.
Evet.
Hiç kimse kalkıp da bilmem ne binasında bütün gökdeleni bütün gün böyle rezil etmez, iş çıkmaz çünkü. Onun için burada
Evet.
Yani.
olmaz o iş.
Velhasıl savaş çıkacaksa bir zahmet o zaman orduyu seferber etsinler. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak, biz de böyle oturacağız mı burada Cinali gibi?
Üçüncü Dünya Savaşı.
Biz de herhalde o zaman öyleyse nükleer çıkacaksa.
Üçüncü Dünya Savaşı. Yani aslında hocama da hocam bu Üçüncü Dünya Savaşı diye tırnak içinde söyleyelim. Bu savaşta bildiğimiz konvansiyonel ordu bir şey yapar mı?
Üçüncü Dünya Savaşı'nın şeysi yok bir kere yani.
Kara ordusuyla filan.
Cephe ardı hazırlığı yok.
Ha yok.
Yani Birinci Cihan Savaşı cephe ardında bir hava vardı böyle bu olur diye. Çünkü Avrupa o savaşın nasıl olacağını bilmiyordu, tasavvur edemiyordu. Yani bir küçük provası bunun 1860-64 Birleşik Devletler İç Harbi'dir, Civil War. Fakat onun hakkında bilgisi yoktu kıtanın. Yani yok, bilmiyorlar. Mesela şeyi de okumamışlar, yazılmamış <laughs> tabii o zaman. Gone with the Wind, rüzgar gibi geçti.
Ha.
Yani öyle bir roman falan da yok, film de yok tabii. Yani insanlar o harbi yaşamışlar aslında. Aynı piyade tüfekleriyle falan Birinci Cihan Harbi gibi bunların haberi yok. Orduların haberi yok. Yani ordular diyor ki herif Ekim ortasında, Ağustos sonunda bilmem neye birbirine harbi ilan ediyor. Milyonlarca askeri donatıyor, çıkıyor. Biz diyor Noel'e muzaffer olarak döneceğiz diyor hepsi. Noel'e. Ya sen 2 ayda 1 milyon adamı nasıl hazırlar, sevk eder, sonra da onu bir şekilde geri getirirsin. Yani o seferberlikten, o harekat düzeninden bile haberleri yok.